Merhaba arkadaşlar. Epik'ten Mistiğe serimizin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, Tigreal oynayacağım. Takım farklı, garip bir takım oldu. Fanny aldılar, Bedenk kilitlediler. Mid lane'imiz yok. Son pick bendim. Ne alacağımı şaşırdım. Dedim bari tank oynayayım. Hani bir kurtarır yanı varsa o da tank almam gerekiyordu. Belki öyle kurtarırız.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hemen e, birinci seviyede almayacağım baskını. İkide alacağım.
All troops deployed.
Ee, iki olmadan almak istemedim. Garip bir takım olduk. Karşıda Natalie de var. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Ee, Blue'ya da gittiler.
Adam asla çalıda saklanmaz.
Red'i de bırakmak istemiyorum ya. Erkut alsın. Peki. Atlas orada zaten. Hemen bunu aldığımız gibi ben oraya gideceğim abi. Hadi abi al. Geliyorum. Fanny öldü yalnız. Fanny öldü Fanny. Blue'yu bırak. Fanny öldü. Hah, güzel. Tamam düştü o. Çok güzel. Çaldılar abi, çaldılar. Nata da burada. Şöyle bir baskını alalım artık değil mi? Alamadık da. Hah.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Tamam, çok iyi. Burada Blue'yu alıyorlar. <clears throat> Güzel ya. Her kurtumuz daha üç, üç ama dört olmamış. Geldim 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 gel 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 gel. Aa, güzel. Flash'ını aldık. O da bir şeydir.
<laughs> Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Initiate retreat.
Azıcık çıksa alacağım geriye onu da. Açılmıyor hiç.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Hmm. Hadi Helcim. Adam burada orman kovalıyor.
<laughs> Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Enemy has been slain.
Initiate retreat.
Alice burada.
Enemy has turtle resurrecting soon.
Yalnız kalmışım ki burada.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Sen onu alır gelirsin. Minyonları bir tutalım.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Elcim yapma ya. Yapma bacım. Gel bana doğru bari. Bu da peşinde mi? Yok, peşinde değil. Güzel. Dedi gitseydi üzülürdüm.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti. Zafer naralarıyla birlikte
Ally has been slain. Launch attack.
Bozamadık bak.
hepsini katlet.
Ah, alamadım da. En azından zıplatmıştık ama.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Yapma be, nasıl ölmedin be? Ya. Şurada mısın sen? Bruno vurmuş.
Savaşçının görevi her zaman galip gelmek.
Lan nasıl zıplamadın ya?
Our turret has been destroyed.
Te Allah'ım ya Rabbim ya. Şaka gibi ya. Terse attık zıplatmayı.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Our turret is under attack. Enemy has been slain.
Çok güzel Erkut. Güzel yakaladı. Pasifini alın en azından. Aynen güzel.
Cesur adam
Enemy has been slain.
Güzel. <clears throat>
Savaşçının görevi her zaman galip gelmek.
Alice'e de bir buff geldi abi. Herkes Alice oynuyor ya. Şuralarda yakalanalım bari de.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Buradalar abi. Gelin gelin gelin.
Bak ultiler çakışacak.
Initiate retreat.
Düşeceğim ben. Bak giriyorsanız girin ha.
Killing spree.
Bruno ultileyecek abi. Çık artık Atlas.
Initiate retreat.
Bekletiyorum skill'i çıksın diye ya.
Has been slain.
Düşer o. Abi herkes skill kaçırıyor. Herkes.
Yardımına gerçek bir kahraman
Ben alayım kuleyi bari.
An ally has slain the turtle.
Kuleyi de düşüremedik ya. İşin kötüsü.
Your team destroyed a turret.
Blue alıyor abi. Toplan toplan toplan. Toplan bak Blue'da adam.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Abi görmüyor musunuz beni ya?
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Yani görüş veriyorum zaten, bunu yapmanız lazım sizin.
You have slain an enemy. Enemy has been slain.
Gözünüzü seveyim ya. Hadi bakalım.
Ally has been slain.
İyi bari aldınız. Aha Nata burada. Lan bak bak bak. Nata sana flash atarım, seni yine de kaçırmam.
Savaşçının görevi her zaman
Lan nasıl kaçıyorsun oğlum, şaka mısın ya?
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Tuttu skill'i, yine de kaçtı adam ya. <clears throat> Neyse yine iyi durumdayız da.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Fanimiz galiba biraz tırt ya. Hop funny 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 funny.
Savaşçının gelmektir.
Funny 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 funny.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
An enemy has been slain.
Abi bunlar nasıl hareketler? Lütfen yapmayın böyle şeyler ya.
Turtle resurrecting soon.
Naralarıyla birlikte ileri.
Your team destroyed a turret.
Savaşçının görevi
Ally has been slain. Initiate retreat.
Tek kaldım abi, tek başıma mı keseceğim?
Hepsini katlet.
Bedenge güvenemiyorum da.
Ally has slain the turtle.
Vallahi fanimiz çok kötü. Oyun uzarsa sıkıntı yaşarız. Şu an Helcurt'un üstünlüğünden tutuyoruz biraz oyunu ama fanimiz çok kötü. Bak hadi görüş veriyorum size.
Initiate retreat.
Savaşçının görevi her zaman galip.
Aa, kes artık ha. Daha ne yapalım ya? İki tane tank Alice kesiyoruz yani resmen.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Hadi bedenk ya. Hadi bedenk ya. Heh.
Has been slain.
Bunu yapacaksın abi, ver. Tavşan da olalım.
Our turret is under attack.
Niye tutamadık ya? Çık geri çık. Ver bana onu. Heh.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Killing spree.
Notaları da boş boş ölüyor ya. sıfır beş ilhamlı nata zaten.
Hepsini katlet.
İlham kalmadı abi. İnfaz artık. İnfaz alacaksınız ki rahat bir şekilde nata oynayabilirsiniz.
Lord resurrecting soon.
Şu an burada bir kişi olsaydı flash ulti yapardım ama kimse yok. Şunu alalım ya. Kimse yok ya. Heh. Buraya bir denge gidiyorlar.
Request backup. Launch attack.
O Atlas. Atlas oyunculuk yaptı ya.
Cesur adam.
Enemy has been slain.
Hel tekledi. Canım az ama gitmeyeceğim. Gerekirse ölürüm yani.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Ver ver ver, ben alırım. Sıkıntı değil.
Our turret is under attack.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Al abi. Topladık al. Bozdu ultimi ama toplandılar yani.
Mega kill.
Tamam, düştü o da. Çok güzel. Nota da yem orada. Free kill.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Helcurt. Kesersin her türlü onu. Yok, gitti o.
Şöyle şunu kapatalım bak.
Zafer naralarıyla birlikte
Hoppa, bir kill aldık. Telefon çaldı mı işte oyun kasma yapıyor abi. İnşallah yapmaz çok kasma.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Şöyle.
Your team destroyed a turret.
Kuleyi de düşürdük.
An ally has slain Lord. You have been slain.
Orada ben neyden o kadar hasar yedim? Alice'den yemişim. Normalde ölmezdim ben orada aslında. Yani ölmem diye çekilmedim geri ama Alice çok vurmuş ya. <clears throat> Fanimiz kötü ama karşı takım da kötü. Nataları çok kötü özellikle. Lord'u da aldık. Bakalım. Helkurt'umuz şu an kazandırıyor bize. Yani bu aralar
Hepsini katlet.
sıralı maçlarda çok Helcurt kalıyor bizim takımımıza. O da oyun kazandırıyor abi. Bazı hero'lar işte böyle oyun kazandırıyor.
Your team destroyed a turret.
Helcurt onlardan biri işte.
Monster kill.
Bak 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 hareketlere bak. Kaç işte kaç.
Ally has been slain. Mega kill.
Nata beni kesemezsin be yavrum sen. Nereye kaçacaksın? Öl bakalım.
Enemy.
Öyle vurmak falan. Ne sayende? <laughs> Ah be Fanny be. Ulti attı, ultimi bozdu. Ben daha ne yapayım orada?
Your team destroyed a turret.
Menzil olsa belki Helcurt'u kurtarırdık.
Your team destroyed a turret.
Hadi at ulti Bedenk. Hadi Bedenk. Hadi oğlum. At artık ultini Bedenkçim. Heh.
Down.
Aferin. Çık geri şimdi. Çık geri.
Retreat. Request backup.
Bana vurursunuz ama ben öyle kolay ölmem.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Ben kolay ölmem oğlum.
Yardımına gerçek
Launch attack.
Vur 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 vur.
Our turret
Hasarı yok, hasarı Bruno'nun.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Lan adamların üstüne ittik adamı ya. Allah.
Zafer naralarıyla
Kötü oynadım ama Bedenk çok güzel ulti attı.
Legendary. Double
Çok güzel ulti attı. Tebrik ediyorum. Çok iyi oyundu.
Cesur adam asla çalıda saklanmaz.
Legendary.
Zafer naralarıyla ileri.
Düşer o ya. Bedenk düşürürsün onu. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Böylelikle Epic'ten Mistiğe serimizin ikinci videosunu da çekmiş oldum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Takibe devam. Hoşça kalın arkadaşlar.